Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine akşama kadar hiç oturmadan iş yaptığım bir gün olmuş. Videoya bakınca anladım ama akşam o kadar yorgundum ki çocuklarla yine hemen bayıldım. Kedi bakmaya başladıktan sonra artı bir işim olarak bu kedi kumunu günlük temizleme işi var. Çok kısa zamanımı alıyor. Sadece birazcık bugün buraları dağıtmış, onları toparladım. Onun dışında kumunu günlük temizledikten sonra ne bir kir ne bir koku ya da herhangi bir hijyen sorunu olmuyor. Ve sonrasında bu tatlı kızla böyle oyun oynamak, sevmek, kucaklamak. Bu aralar her yerde bezelye var. Çok da seviyoruz biz. Taze, burada herkes bahçesinden de topluyor. Köylü teyzeler de bahçesinden topladıklarını köylü pazarında satıyor. Annem almış, kilosu 20 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Biz de ayıklayacağız. Ondan sonra bunun yumurtalı yemeğini yapacağız. Ama bir sonraki gün, bugünün menüsünde bu yoktu. Kızlarımla böyle mutfak işlerini yapmayı çok seviyorum. Onlar da bana yardım etmeyi seviyorlar. O yüzden onun da eline verdim bezelyeyi. Bana biraz kendi çapında yardım etti. Sonra biraz hava almaya parka gittik geldik. İkimiz beraber. İpek okuldaydı. <laughs> Haber olmasın. Bunları görse gerçekten okula gitmekten soğur sanırım. O sırada annem de akşam yemeğini hazırlıyormuş. Patlıcanlarını kızartıyormuş. Musakka yapacaktı. Gün öylece geçiyordu. Aşağıdan sabah bir çıkıyoruz anneme. Öğlene kadar pek aşağıya inmiyorum. Fırsat olmuyor. Kahvaltıydı, hani çocuk oyalamaktı derken. Ondan sonra aşağı inip aşağının işlerini yapıyorum. Evi bir güzel topluyorum. Hala yerleşememenin verdiği de bir ufak dağınıklık var ortalıkta. Çünkü çamaşırları yıkamaya devam ediyorum. İşte pikeleri, örtüleri, nevresimleri, her şeyi bir elden geçirmeye çalışıyorum. Çabuk kurumuyorlar. Havalar bu ara iyi gitmediği için biraz ortalıklarda, o yüzden o tarz şeyler görebilirsiniz.
Onun dışında evde tek bir fazla şeyim kalmadı. Ortadaki yürüme oyuncağını söyleyen olmuş. Onu kaldırıyordum. Lila özellikle istedi. Onunla gerçekten oynuyordu. O yüzden baktım vakit geçiriyor. Hani boşuna durmuyor. Dedim biraz daha madem hevesini alsın. Ondan sonra onu da kaldırırım zaten bugün yarın. Bu videoyu düzenlerken şu an sabah, dün çektim bu yaptığım işleri. Dün akşam da çocuklar uykum var diye yattılar. Saat 8.30-9'a geliyordu. 10'a kadar uyumadılar. Ve benim en zor saatlerimdi. En zor dakikalarımdı. Benim en tahammülümün zorlandığı şey, fark ettim kendimle ilgili, uykusu olmayan çocuk yatakta durup da böyle uyumaması, böyle oyalaması. <laughs> O sürede çok kendimi germemek için tuttum. Sonunda kızdım birazcık. Çünkü uykusu yoksa bence yatakta olmamalı. Hani uykum var demesin. Başka şeyler yaparız. Kitap okuruz, hani vakit geçiririz. Ama şimdi yatağa geçince benim uykum geliyor. Şimdi onlar da uyumuyorlar ve hareketli oluyorlar. Birbirlerine temas ediyorlar. O yüzden <laughs> o dakikalar çok zor geçti. Neyse sonra aynı anda hepimiz bayıldık, uyuduk. Tabii ben sabah uyuyakalmışım. Akşam uykuları geç olduğu için bu sabah birazcık geç kalktım. Kaç gündür şöyle bir şeyler dinleyeyim, ondan sonra kendime bir şeyler katayım istiyorum. Öyle bir vakit bulamıyorum. O yüzden size de böyle yeni anlatacak bir şey bulamıyorum. Anlatmak için değil, ben zaten hani genel anlamda her gün bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum biliyorsunuz. O bakımdan şimdi birazcık boşluğa düştüm. <laughs> Ondan sonra ama az kaldı sanırım ya. Bayağı işler bitti. Böyle bir rutin oluşturmama az kaldı diye bir gün daha, bir gün daha bekliyorum. Kızların da oyun saati, tabii benim iş yapma saatim tam böyle denk geliyor. Onlar sıkılana kadar ben de az çok günlük işlerimi toparlamış oluyorum. Dolap iz olmuş, şimdiden gördüm. <laughs> Bir toz alma zamanım gelmiş bile.
Evin günlük rutin toparlanmasını yaptım. Şimdi mutfakta biraz işlerim var. Burada biraz bulaşıklar birikti. Atıştırma bulaşıkları. Bulaşık makinemde sorun var. Bağlı değil henüz. Çok da ihtiyacım olmadığı için henüz o sorunu çözemedik. Daha çözdürecek de kimse bulamadık. Bir de mutfağımda hoşuma gitmeyen bir koku alıyorum ufak da olsa. O konuyu da çözdürmem lazım. Yoksa adapte olamıyorum. Ondan sonra şimdi bulaşıkları elde yıkayacağım. Bardak, tabak çok fazla bir şey yok. Burayı da böyle bir toparlayıp nihayet mor valizimi boşaltacağım ve bugünün işlerini bitireceğim diye tahmin ediyorum. Sonra yukarı çıkıp güllaç yapacağım. Annemde güllaçlar kalmış. Onları tamamlayacağım. Ziyan olmasın diye. Çözeyim. Kızların da oyun saati şu anda. Çok güzel oyun oynuyorlar. Aferin benim çiçeklerime. <laughs> Halının üstünde yüzün cüp cüp.
Hayır, gerçek olursa arkadaşlar.
Havalar güzel olduğunda. Şimdi planlamam doğrultusunda bu hafta da düzenleme işlerini bitiriyordum. Yani geçen hafta eşya yerleştirmeydi, temizlikti. İşte bu hafta düzen, yine arada temizlikler. Önümüzdeki hafta artık evi renklendirmeye başlamak istiyorum. Hani bir şeyler yapmak istiyorum. Aklımda bir sürü fikir var. Onlarla ilgili kısım kısım başlayacağım. Birkaç böyle ufak almam gereken şeyler olacak. Onları alacağım. Hepsinin detaylarını paylaşacağım. Ama bu hafta dediğim gibi bu şekilde düzenle devam edecek. Önümüzdeki haftaya başlayacağım renklendirmeye. O zaman ben vakit kaybetmeden şu bulaşıklarımı yıkayayım. Sırada bulaşıklar var. Bunları elde yıkamam gerekecek makinem bağlanmadığı için. Gerçi babam onu sonra videodan sonra halletti. İnşallah çözülmüştür. Bakarım bugün denerim, gösteririm. Akşam yemeğini yukarıda annemlerde yiyoruz. Ondan sonra biraz oturuyoruz, ediyoruz. Sonra elimizde herkes bir abur cubur atıştırma tabağıyla <laughs> aşağı iniyoruz. O yüzden bu tarz kaseler var genelde. Meyve kaseleri. Marketten sünger almıştım. Bulaşık süngeri. Hepsini bu sefer yukarı bıraktım. Bu sefer kendi evime almamışım. Şimdi yukarı çıkıp onu alıp geleceğim. Kahve makinalarım gözümün önünde olsun isterdim. Şimdi gidişata göre onlara böyle bir raf ayarlayabilirsem onları elimin altında istiyorum. Çünkü hani onları kullanıyordum. Özellikle demleme kahve makinesini kullanmayı da hayal ediyordum sabahları balkonda otururken. O yüzden ilerleyen günlerde inşallah yer bulabilirim.
Ben bu ocağı sizin bana söylediğiniz bu alt raflardan almıştım. Hani bu boşlukları dolduran. Anlamadım, gelmeden geri gitmiş. Sonra da iadesi çıkmış. Gelmedi. Dolabın, fırının dolabı geldi. O kısmı göstereceğim sonra. Ama bu gelmedi. O yüzden orası öyle kaldı. Tekrar sipariş etmem gerekecek. Mutfak önlüğüme de kavuştum. <laughs> O kadar yıkandı, edildi. Hiçbir şey olmamış. Kumaşı çok iyi denk geldi. Aynı kumaştan anneme de dikmeyi düşünüyorum. İşte çevremde de birkaç hediye vermek istiyorum. O yüzden dikeceğim. Dikerken gösteririm size. Hani detaylı olarak da göstermeye çalışırım. Belki hani dikmek isteyenler olursa faydası olur. Çünkü zor değil. Kolaylıkla yapabilirsiniz siz de ve çok işe yarıyor. Hayallerim arasında bunlardan böyle fazlaca dikip dolap hesabıma da yüklemek var böyle uygun fiyata. Piyasadan daha çok uygun bir fiyata ama <laughs> onun için hala bir zaman bulamıyorum biliyorsunuz ki. Neyse, hayal kurabilirim yani. Küçük kızım hala biraz küçük olduğu için bu kadar zamansızlığım. Onu da söylemek istiyorum. Hani 3 yaşına bile daha girmedi. Şu an çok ilgi istiyor. Hani bireysel oyalanmaya çok ihtiyacı var. Ablası da okula gidince tamamen boşlukta kalıyor. Aslında sürekli diyor ki doğum günümden sonra okula gideceğim. Evet, Ağustos'ta doğum günü. Eylül'de de inşallah o da başlayacak anaokuluna. O yüzden ben ona öyle söyledim, doğum gününden sonra gideceksin diye. Hep o günlerin o da hayalini kuruyor, söylüyor sürekli. Ona da kıyamıyorum. O yüzden onunla böyle birebir vakit geçirmeye çalışıyorum ablası gelene kadar. İpek geldikten sonra baş başa bırakıyorum onları. Tabii ki sonra İpek kızım diyor. Anne hiç vakit geçirmiyoruz, hiç oynamıyorsun, bir şey yapmıyoruz diye. Ona da işlerimin bu ara taşındığımız için çok olduğunu ama düzene oturduktan sonra onlarla tekrar aktivite yapıp bir şeyler, etkinlikler yapmaya devam edeceğimi söylüyorum. O da idare ediyor şimdilik. Doğum günü deyince şimdiye kadar farkındaysanız size hiç bugün doğum günüm dediğim bir video olmadı. Çünkü ben doğum günümün kutlanmasından çok keyif almıyorum. Neden olduğunu bilmiyorum. Belki de hani ön planda olmayı sevmiyorum. Kendi halimde böyle daha kenarda köşede olmayı seviyorum. O yüzden doğum günümü kutlamıyorum genel anlamda. Geçen kuzenimle konuşurken o da aynı şeyi söyleyince hani ben de kendimi keşfettim. Çünkü gerçekten ben de sevmiyormuşum. O yüzden bu kadar hiç ön plana çıkarmıyormuşum.
Çocuklarımın da ben şimdiye kadar öyle doğum günlerini çok büyük partilerle kutlamadım. Kendi aramızda küçük pastalar kestik sadece aile arasında. Yani bu şekilde benim için. Kızlar büyüdüğünde elbet hani isteyecek pastalar, <laughs> partiler isteyecekler. Onları seve seve yaparım. Onlar mutlu olsun. Her şeyi yaparım. Onlar severlerse istedikleri gibi kutlarım. Onların tercihi, herkesin bir tercihi oluyor sonuçta. Öyle, o şekilde benim. Sırada bu valize sıra geldi boşaltmaya. <laughs> O yüzden bugüne bıraktım. Aslında bunu ötelemeye çalışıyordum ki belki havalar tam ısınır da hani hepsini kaldırırım diye ama kurtaramadım. Daha fazla da o şekilde beklemesine dayanamadım. O yüzden şimdilik geçici olarak buradaki kışlıkları birazını dolaba, birazını çekmeceye, birazını hurca koyuyorum. Hurçları da bekleteceğim. Az kaldığını tahmin ediyorum. Belki bir hafta, bilmiyorum. Birden havalar ısınırsa toptan kaldırır. Hurçları vakumlarım. Bakalım bu sefer vakumları çözülecek mi? Yorumlarınızın hepsini yine okudum. O vakumlu hurçla ilgili olanları da onda çok doldurduğunda öyle oluyor diye diyenler olmuş. Çok mantıklı olabilir. Bu sefer öyle tepiş tepiş değil, daha böyle aralıklı koymaya çalıştım. Böyle ağzına kadar doldurmuyorum. Bakalım bu sefer nasıl olacak? Bir de böyle deneyelim. Hobi dolabıma da sıra gelecek. Oranın içinin hani ipleri renklerine göre düzenleyeceğim. Daha sonra oranın camına da böyle tülden bir perde dikeceğim içeriden. <laughs> Yapacağım. O kısmı da yapacağım. Çok söyleyen oldu biliyorum. Ben de o görüntüden çok mutlu değilim ama sırayla. Bütün işlerim bitti sayılır. Günlük işlerim sadece ütüler kaldı. Onları da şu an yapamayacağım çünkü kızların vakti doldu. Onlar için bir şey yapmam lazım. Bakalım oyalayacağım. Bakalım bugün başka ne yapabileceğim bilmiyorum. Öyle. Şimdilik. Bugün ikinci kez parka geldik. Şimdi akşam saat 6.30 sanırım. Tekrar parktayız. Biraz daha oyalayacağım. Ondan sonra eve döneceğiz. Yorumlara yetişemedim yine, tekrar çok özür diliyorum ama yorumlarda çok sorduğunuz için söyleyeyim. Hani evin girişi aşağıdan, annemlerin girişi üst taraftan. Aşağı orada bir bağ yok. <laughs> Eskiden varmış ama sonra kapanmış orası zamanla. Bir tur yapacağım size böyle detaylı, hem evin içi hem dışıyla beraber. Sonra birazcık daha şu halılarım gelsin, ondan sonra yapacağım.
Annemin biraz işi vardı, bir yere kadar gitmişti. Ben de o sırada annem gelene kadar en azından pilavı yapayım dedim. Hem güllaç vardı, onu çıkarmıştım, onu yapacaktım. Sırada biraz da mutfak işleri. Bu arada En Hamarat Benim yarışması konusunda galiba annem birazcık ikna olmaya başladı. Stüdyoya geçmeleri de etkili oldu diye düşünüyorum. Hani artık eve gelmiyorlar, evde açık aramıyorlar. O da bir etken. Şimdi kardeşim taşındı. Bu ara bahçe işleri var. Annem bir yere çıkamıyor, gidemiyor. Ama o ara inşallah bir İstanbul'a gitme planı yaptığında ben de yarışmayı denk getirebilirsem hemen yarışmayı araya sıkıştırıp çok gitmeyi istiyorum. Hala istiyorum. Annem musakka yapmış yine, kıymalı patlıcan yemeği. Ben de yanına bulgur pilavı yapıyorum. Burada güllaçın sütü kaynıyor. Burada da kızlarının yoğurt çorbası. Bugün akşamki menümüz bu şekilde. Yanlış anlamayın, hamaratlık göstermek için değil, zaten hamarat değilim. Ben hamaratların eline su bile dökemem. O konuda bir iddiam yok. Sadece hayatıma böyle bir eğlence olsun istiyorum. Kadir'i çok seviyorum. O programı çok seviyorum. Çok güzel bir anı bırakacağımı düşünüyorum kendime. Videonun yavaş yavaş sonuna gelmişiz. Benim de Lila zaten çoktan uyandı. İpek'i uyandırma zamanım geldi. Sabahları onu uyandırmak öyle zor oluyor ki. <laughs> Vallahi uyandırmadan strese girmeye başlıyorum. Sizler nasılsınız? Umarım hani hayatınızda her şey yolundadır. Hep aklımdasınız. Hani artık tanışıyor gibiyiz böyle yorumlardan hepinizi. O yüzden çok seviyorum sizi. Burada olmanız benim için çok değerli. Hayatımda olmanız çok değerli. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.